Türkiye son yirmi yılda her alanda olduğu gibi çalışma hayatında da çok önemli mesafe kat etmiştir. Bu gerçeği sendikalaşma oranları, ücretler, sosyal haklar başta olmak üzere tüm verilerde açıkça görmek mümkündür.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından millete sesleniş konuşmasını gerçekleştirdi. Birçok önemli konuya değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, sözleşmeli personellere kadro müjdesi verdi.
Uzun yıllardır beklenen memurların ek gösterge artışı meselesini daha önce çözüme kavuşturmuştuk.
Erdoğan konuşmasında, hali hazırda üç yılı doldurmuş olan sözleşmeliler hemen aday memurluğa geçiş yapabilecektir. Henüz bu süreyi doldurmamış olanlar ise üç yılın sonunda aynı hakkı elde edeceklerdir ifadelerine yer verdi.
Mahalli idareler dahil olmak üzere sözleşmelilerin kadroya geçişinde üç yıl bu statüde çalışmış olma şartı aranacaktır. Ayrıca bir yılda aday memurluk süresi olacaktır. Dolayısıyla sözleşmeliden kadroya geçiş üç artı bir yıllık bir süreç sonunda gerçekleşecektir. Halihazırda üç yılı dolmuş olan sözleşmeliler hemen aday memurluğa geçiş yapabilecektir. Henüz bu süreyi doldurmamış olanlar ise üç yılın sonunda aynı hakkı elde edeceklerdir.